Evet, bugün hava güzel. Nereye gidiyoruz?
Kuş cennetine.
Kuş cennetine. Hadi gidelim. Hadi bismillah. Bugün havayı güzel gördük. Ne yapalım ne yapalım dedik, kuş cennetine gidelim. Tabii kuş varsa.
Evet, geldik. Merhaba. <laughs> Motoru da buraya park edelim. Şöyle ufaktan yürüyelim bakalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, Kızılırmak Deltası Kuş Cenneti. Araçlar buraya kadar gelebiliyor. Buradan sonra şu görmüş olduğunuz alandan itibaren yasak. Ama görsel amaçlı şuralar güzel. Biz bu tarafa doğru gidelim. Yani şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama her tarafta ördek var. Ee, burada kaç çeşit kuş varmış?
üç yüz altmış beş çeşit deniliyor. Ama saymadım, bilmiyorum.
Yani çok var aslında da. Şimdi bir de biz hangi aydayız biz ya? Mart. Ha, Mart'tayız şu anda. Mart'a yeni girdik. Ya bu dönemler göç dönemleri. Soğuk buralar. O yüzden buralarda çok şu an yok.
Yuvaların çekilmiştir olan kuşlarda zaten.
Yani büyük ihtimalle. Şu an tamamen ördek var. Her yerde ördek var şu an.
Yaz dönemi Nisan'dan sonra Mayıs aylarında falan bayağı bir kuş oluyor burada.
Evet.
Yani böyle ileride büyük bir iskele var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Normalde zaten şu arkamızda ilk girdiğimiz yerde şey var. Bekçi kulübesi. Samsun Büyükşehir'e bağlı onlar. Yani oralarda drone falan uçurmak yasak. Ee, biz de bayağı bir kuşların olduğu alandan ileriye doğru gidip orada uçuracağız drone'u. Şöyle bir Kızılırmak'la Karadeniz'in birleştiği yeri göstermeye çalışacağım. Bakalım.
Mandalar kovalar bizi ya. Gitme o kadar.
Yok ki bak.
Manda dedin yani.
Manda, kömüş. Evet, normalde burada bir de çok kömüş olur.
Ha.
Manda olur. Daha doğrusu kömüş diyen de var, manda diyen de var.
Of, yoğurdu da olur onun.
Dur orası orası. <laughs> Burada evet, Kızılırmak'ta manda yetiştiriciliği de çok yaygın. Yani manda sütü, manda yoğurdu, manda kaymağı, evet. Bunlar bayağı meşhur burada aynı zamanda. Çok olurdu sağda solda. Hatta ben çok dalga geçerdim. Kuş cenneti değil de manda cenneti diye. Fazla olurdu. Ben bu şu an hiç göremedim. Büyük ihtimalle belli bir dönemleri var onların. Bir iki ay alıyorlar sahipleri. Kendi ahırlarına koyuyorlar. Ondan sonra sekiz dokuz ay boyunca buraya salıyorlar. Biz herhalde şu an olmadığı dönemdeyiz. Ne gülüyorsun?
Ha? Yok bir şey.
Öyle.
Aha, leylek uçuyor.
Leyleği yakalayamadık. Kamerada gözükmüyor. Şu an ileride uçtu gitti. Bu da bizim kuş. Evet, şimdi iskele taraftan çıktık, geri dönüyoruz. Bir de yürüyüş alanı var. Şimdi gideceğimiz yerde. Bir de orada gidelim. Sonra ağaç ev var. Bir orada da gezelim. Yani hava güzel dedik ama rüzgar var.
Rüzgar var. Soğuk.
Rüzgar aşırı soğuk esiyor. Zaten yerlerde falan hep kar hala var. Üşüdük yani.
Burnumuz kızardı mı acaba?
Bilmiyorum. Bakayım. <laughs> Bak benim elime. Sıcacık, gördün mü?
Evet.
Seninki buz gibi.
Evet.
Neden? Sen kansızsın.
Kansızım ben.
Kansız. Çok soğuk be.
Evet. Kim lan o kar yağınca hava yumuşar diyen? <laughs> Ruhunu bana.
Oo, acayip soğuk harbiden. Rüzgar böyle değişik esiyor ya. Ben bile üşüdüm yani. Ben üşüdüysem ben seni düşünemiyorum.
Vallahi.
Şu an sıfır metredeyiz. Şu üzerinde yürüdüğümüz iskele tam üç bin beş yüz metre boyunca şöyle gidiyor. Biraz ilerleyelim. Bu arada biraz önce sorduk. Şu görüyor musunuz bilmiyorum. Otobüs var burada. Bu otobüs buradan herkesi alıyor. Şöyle kuş cennetini komple döndürüyor. Bir dakika. Ah, yakaladım. Yakaladım seni. Ne bu? Ördek.
Ördek.
Evet, otobüs buradan böyle alıyor. Gezdiriyor. Size ileride dört tane gözlem kuleleri var. Kulelerde falan durduruyor. Orada birkaç işte resim çekmek isteyen, video çekmek isteyen çekiyor. Ağırlıklı kuşların çoğu orada. Ama biz çok soğuk. Bir de sorduk zaten, binecektik. Hani video amaçlı binelim dedik. Çekeriz belki. Hiç kimse olmadığı için, sadece biz olduğumuz için birkaç kişi daha var ama onlar binmediler. O yüzden otobüs şu an kaldırmadılar. Evet, buralar. Şunlar ne biliyor musun?
Biliyorum.
Ne?
Saz. Hatta bak bir şey yapacağım.
Evet, sazlık.
Gel.
Ay.
Gel.
Geldim.
Saz çalıyorum.
Evet. Dediğim gibi üç bin beş yüz metre gidiyor bu yol ama biz dönelim artık. Yani çok da öyle şey yok. Yani gördüğümüz aynı manzara. Bir de soğuk. Soğuk olması. Başka yerleri gösterelim şimdi size. Mesela şu karşıda atlı birlikler var ama o normalde yaz sezonlarında açıyorlar. İşte midilli falan oluyor. Çocuklar falan biniyor. Ama o da kapalı. Şu an sezon. <coughs> Tabii yazın
Yazın burası. Yani cıvıl cıvıl. Şimdi kimse yok öyle.
Mayıs itibariyle bura bayağı bir coşar.
İleride bir ağaç ev var. Hatta bizim düğün çekimlerimiz orada oldu.
Evet.
Birkaç tane koyabilirsem ondan koyarım. Bir de ağaç evi gösteririm size. Öyle kuş cenneti bu. Kafeterya var, bungalov evler var mesela. Şimdi onları da bir detaylı gösteririz size.
Balık atladı.
Harbiden ha. Ben tam kafamı çevirdiğimde kuyruğunu gördüm böyle içeri girerken. Burası atlı güvenlik birimi. Yani normalde yazın burada midilli falan oluyor. Küçük küçük atlar falan var. Çocukları falan gezdiriyorlar, ettiriyorlar, binebiliyorsunuz. Bu sene olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ama ben size göstereyim. Şu ilerisi de şurası karşımızdaki yerde bungalov evler. Şimdi oraya da gireriz. Evet, burada araçların geçişinin yasak olduğu yer. Buradan itibaren bisiklet kiralayabiliyorsunuz. Dediğim gibi şu otobüse de binebiliyorsunuz. Danışma burada. Şöyle biraz göstereyim size. Atlı birliklerin olduğu yer. Sol tarafım zaten bizim biraz önce geldiğimiz yer. Şu ilerisi. Şuradan geldik. Bu da
Tavşana bak.
otobüs. Hani aa, tavşan.
Kaçarlar mı ki yaklaşsak?
Kaçtığı yere kadar yavaş yavaş yaklaşalım.
Aha.
Ha, gidiyor. Bir tane siyah beyaz, bir tane de beyaz var. Oo, bayağı yaklaştık. Çok iyi ya.
Umurumda değil hayatım.
Hiç umurumda değil.
Karnı acıkmış.
Evet. Evet.
Evet, buradan da dönelim. Yani ilerisi dediğim gibi. Ya bisiklet kiralamanız lazım ya da otobüse binmeniz lazım. Ya da yürüyebilirseniz yürüyeceksiniz ama çok çok uzak. Yürümeniz zor. Buradan biz tekrardan dönelim. Şimdi karşıda bungalov evler var. Bir de oraya doğru gidelim bakalım. Size şöyle bir güncel fiyatları da gösterelim. iki bin yirmi beş Mart ayındayız şu anda. Otobüs turu, bisiklet kiralama, iki teker, üç teker var sepetli olan. Fiyatları böyle. Kızılırmak Deltası Kuş Cenneti'ne tekrar bekleriz. Gelir miyiz?
Yazın geliriz.
Yazın geliriz. Oo. Ağır mı?
Ama iki tane kask var.
<laughs> He, onlardan dolayı ağır yani.
Anahtarı ver.
Yoksa kaldıracağım.
Hadi anahtarı ver.
Ne anahtarı? Aa, anahtarı şeyde unutmuşum.
Motor anahtarı. Nerede?
Evet, size şimdi bir de bungalov evlerini oraya gösterelim. Şöyle küçük bir iskeleden giriyorsunuz. Evet, burada sezondan dolayı kapalı. Bir de zaten Ramazan ayı. Restoranı var burada, o da kapalı. Yani açık gibi duruyor ama herhalde şey yapıyorlar. Tadilat falan bir şeyler var. Bu şekilde. Gel şöyle şeyleri göstereyim. Çocuk oyun parkı. Aşkım, çocuk oyun parkı.
Evet, çocuk oyun parkı.
Evet. Burada toplamda tam on tane bungalov var. Şöyle şuradan her odaya isim koymuşlar. Mesela Kaşık Gaga on numara. dokuz Kız Kuşu. Kısa açıklamaları da var altında. Güzel düşünmüşler. Kuğu. sekiz numara, yedi numara leylek. altı numara.
Turna. Turna kuşu. Beş numara İbibik. Ne güzel isim. İbibik.
Sorma. <laughs>
Dört numarada Bahri varmış.
Bahri.
Bahri. Üçte Yeşilbaş.
Ördek türü.
Ne?
Evet, iki numara.
İki numarada Çeltikçi.
Evet, bizim buralarda çeltik pirinç çok yetiştiriliyor bu arada.
Bir numara Suna.
Sonra.
Kalmak isteseydin hangi odada kalmak isterdin? Hangi numaralı odada? Hatta şöyle bir şey. Ben hangi numaralı odada kalmak isterdim tahmin et. Beni ne kadar sevdiğini gösterir de.
Ee,
Hangi numara? Bak bir Sekiz.
<laughs> şu an şey yapamadım.
Tamam bak şu an tahmin et.
Bilemedim ya.
İçinden geçeni söyle. Bak şöyle.
on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Vallahi ben şahsen üç numaracıyım. üç rakamını severim.
Seni sormuyorum ben.
Tamam, e, senin de şu anda zaman kazanmaya çalışıyorum. <laughs> beş. İbibik. <laughs> Olmaz mı?
Hayır.
Kaç?
Bilemedim. Kuğu.
Kuğu mu?
Evet.
Ne alaka?
Kuğu gibi yatardım.
Ben de şey çıkarmaya çalışıyorum. Uğurlu bir rakamın falan bilmediğim.
Hayır, ben kuşlara göre yani kuğu gibi yatardım işte kuğu.
Ya hiç aklıma gelmedi. Numara aklıma geldi ya. Neyse. Hadi gidelim.
Evet, şimdi neredeyiz? Şimdi ağaç evin olduğu yere geldik. Bizim dış çekim gelin damat resimlerimizin hemen hemen çoğu burada oldu.
Evet. Kaç ay önce oldu?
beş ay önce.
Aferin.
Çalıştım. <laughs>
Kurbağalar var.
Olur. Bura ee, su bat neydi? Su basan or- ormanları diye geçiyor.
Evet.
Evet.
Su bastı.
Su bastı. <laughs> Evet, burası su basan ormanları diye geçiyor. E, bura e, hemen hemen ne zamana kadar? Bir Haziran ayına kadar böyle göl gibi oluyor burası. Haziran'dan so- sonra bu sular çekiliyor. Aşağılarda yürüyebiliyorsunuz. Şu an böyle bir görsel oluyor işte. Karşıda bir alan var. Şurası. Orada gözleme falan yapılıyor yazın. Burada belediyeye ait. Güzel yer. Evet, meşhur ağaç evi de bu. Bu hiçbir zaman açık olmuyor. Hani bunun belli bir dönemi falan da yok. Açık değil yani.
Ama bak içerideki şeyler ne güzel oturması.
Evet.
Divan mı?
Sedir.
Sedir.
Sedir var. Üst katı da var. Üst katta böyle. Burada böyle. Tamamen görsel amaçlı. Resim çekinebileceğiniz bir yer. Yazın da dediğim gibi orada gözleme falan yiyebilirsiniz. Oturabilirsiniz. Çayınızı, semaver çayınızı falan
Bak aşağıya da inen yol şey var, merdiven yapmışlar.
içebileceğiniz bir yer. Aha, merdiven de var böyle. Gelin. Evet. Bu kadar. Dediğim gibi buralar yazın daha iyi. Yani buralar yazın gezmek için daha ideal. Yani e, yaza da bir video yapar mıyız burada? Büyük ihtimalle yaparız, geliriz.
Yaparız.
Burayı bir yazında gösteririz. Hadi gidelim.
Evet, bugün de size Kızılırmak Deltası Kuş Cenneti'ni çektik. Biraz kış dönemi olduğu için durgun. Çok fazla aşırı görsel bir şey yok. Bir de Ramazan ayı oruçluyuz. Hani ne yenir ne içilir onları da gösteremedim. Artık yazın tekrardan buraya rotamız düşer. Evet, kuşlar. Gördün mü? Duramadım. Dursaydım çekecektim de. Belki başka görürüz.